Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah Teala'nın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Ferasetli ilimleri takip eden, abone olan, yorum yapan, tavsiye eden hepinizden Allah razı olsun. Bizleri bu yolda yalnız bırakmıyorsunuz. Yorumları okuyoruz, takip ediyoruz. Allah razı olsun. Bizler bu cinni meselesiyle alakalı, büyü, muskayla alakalı, nazarla alakalı genel bir değerlendirme yaparak halkımıza, vatandaşımıza doğru bilgileri aktarmak, insanlarımızın yanılmak, hataya düşmek, aldatılmak, çok değişik kötü yollara düşmek gibi durumlara engel olmak için bir çalışma yapıyoruz. Herhangi bir kişilerle, herhangi bir direkt veya indirekt herhangi bir bağımız yoktur. Bizler hep bu konuları anlatmaktan aslında pek de istemiyoruz ama bu konular suistimale çok açık olduğu için bunları önceliğe aldık. Ara ara dini sohbetler, dini konular, başka meselelerden inşallah konuşuyoruz, konuşacağız Allah nasip ederse. Dini konularda elhamdülillah hocalarımız var. Hadis üzerinde tefsir, fıkıh, tarih, kıraat gibi birçok konularda ehil olan kardeşlerimiz, hocalarımız, büyüklerimiz elhamdülillah anlatıyorlar. Bizler daha çok dünya üzerinde olan Müslümanlara oynanan oyunları, içeride ve dışarıda yapılan hileler, hainlikler vesaire bu konuları işliyoruz, işlemeye devam edeceğiz. Özellikle bu cinni varlık, metafizikle alakalı konuları, bütün meseleleri inşallah elimizden geldiği kadar ayet ve hadis ve tarih ve müsbet ilimler çerçevesinde elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar inşallah anlatacağız. Vaktimiz çok yoğun olduğu için yorgun yorgun genelde video yapıyoruz, atıyoruz. Bazen telaffuz hataları oluyor, farkındayız, dinliyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Yani telaffuz ederken yorgunluğun vermiş olduğu bir takım şeylerden dolayı telaffuzda hatalar oluyor. Onlar da sizlerin engin affınıza, engin hoşgörünüze sığınıyoruz. Allah razı olsun. Ama yine de yorumlara yazın. Daha iyi dikkat ederiz inşallah.
Bir de biz herhangi bir kağıttan kolay kolay pek bakma fırsatımız olmuyor. Kafamızda, ezberimizde olan konuları anlatıyoruz. Bazen gözden kaçan konular oluyor, cümleler oluyor. Onları da inşallah bizlere hatırlatırsanız, bazen detaylı anlatmak gerekiyor. Biz bazen burada icmal anlatıyoruz, tafsilata geçmiyoruz. Vakit dar değerli kardeşlerim. Bize gelen sorunlardan bir tanesi, cinler yakılır mı? Değerli kardeşlerim, bazıları deniyor ki ve görüyoruz, biz de takip ediyoruz. Bir cinniyi ismini bir kağıda yazarak, daire içine alarak, kibrit veya çakmakla onu yakarak cinninin yakıldığını söylüyorlar. Buna da delil olarak işte biz bu cinnin ismini yazdıktan sonra ilgili ayetleri, duaları okuyoruz. Onların görevli olan, müvekkilleri olan cinni hüddamlar ya da melekler gelerek o cinniyi yakıyorlar deniyor. Ya da havvas ilmiyle bu cinleri yakıyoruz. Netice itibarıyla havas olsun veya diğer cinni hüddam olsun fark etmez. Sonuçta cinni yanar mı yanmaz mı? Değerli kardeşlerim, özellikle tabi cinniler ateşten yaratıldı. Ateşin dumansız tarafından saf yalın ateşten yaratıldığını Allah Teala söylüyor. Bir nevi enerji, bugünkü anlayışımıza göre enerji bir varlıktır. Dolayısıyla onlar da insanlar gibi imtihandadır. Cinniler insanlar gibi, hayvanlar gibi ya da yeşil ağaçlar gibi içinde canlılar yaşıyor. Ağaçlar insanlara havayı temizleme gibi işlevleri vardır. Sağlıklı, temiz hava, oksijen yaptıkları için malum canlılar için olmazsa olmaz bir değerdir oksijen. Dolayısıyla bu ağaçları yakmak, hayvanları yakmak, cinleri yakmak, insanları yakmak dinen caiz değil. Şimdi cinnilerin ismini bir kağıda yazıp daire içine alıp ateşle, kibrit veya çakmakla yandığını söyleyenler var. Bu konuyu açıklık getirelim inşallah. Ayet-i Celilelerde Saffat suresinde ayetin sonunda Şehabın Sakıb ayet-i cellesinde bunu cinnilerin yaktığını söylüyorlar. Ayrıca işte Sure-i Tabareke 5. ayette de var. Ve a'tadna lehum azab-ı sa'ir ayeti cellesinde biz onlara elim bir azap hazırladık.
Yine Cin suresinde var. İşte semayı yokladıklarında onları kovalayan bir melekler var. Melekler kovalıyorlar. Değerli kardeşlerim, şöyle bir şey söyleyelim öncelikle. Herhangi bir mahlukatı yakmak, cin olsun, insan olsun, hayvan olsun, bu Allah-u Teala'ya mahsustur. Ateşten azap etmek Allah-u Teala'ya mahsustur. Dünya hayatında hiçbir canlıyı, cin de dahil, yakmak caiz değil. Şimdi bunu şöyle bir açıklayalım. İşte kağıda bir ismini yazdık, cinniyi yazdık. Evet, cinniyi yazdıktan sonra biz bunu ateşten yaktık ve cinni pöf dedi, yandı. Değerli kardeşlerim, dünya ateşiyle cinniler yanmaz. Dünya ateşi cinnileri yakmaz. Çünkü cinniler zaten ateştir. Cinnilerin daha büyük bir ateş olması lazım. Bu da semanın ateşleri, göklerdeki ateşler, meteor taşları gibi çok daha güçlü ateşler, onlar olabilir. Onlarla yakılabilir. Yakması caiz değil ama yakma olayı olabilir. Bir de bu yakma işini ancak dediğimiz gibi Allah-u Teala müsaade verirse, Allah-u Teala izin verirse yakılabilir. Mesela bir insan ne yapıyor? Bir olay işliyor, bir suç işliyor, bir adam öldürüyor, bir yere ateşe veriyor, yakıyor. Yakma fiili Allah-u Teala müsaade verdiği için yanıyor. Ama Allah-u Teala bu yakma fiilinden razı değil. Ama imtihan gereği yakma şeyini, gücünü, kuvvetini veriyor, fiilata getiriyor. Rabbimiz hayrihi ve şerrihi yaratma yönünden, şerri veyahut da hayrı yaratma yönünden Allah-u Teala'ya mahsustur. Bir insan silah alıyor, vuruyor. Vurma fiilini yaratan Allah-u Teala'dır ama kul irade ettiği için, murad ettiği için, o fiili işlediği için vebaldedir. Ama yaratma yönünden Allah-u Teala aittir. Bunun gibi cinnileri bir yere çevirip, daireye çevirip yakma fiiliyatını velev ki Allah-u Teala müsaade verse ve o kişi o fiiliyatı işlese yaksa, burada o yakan kişi sorumlu olur. Bu nadiren bir olaydır. Çok nadir bir olaydır. Yani Allah-u Teala Zülcelal Hazretleri işte ya meleklerin nuruyla, çünkü nur ateşi söndürür.
Ya da ayet-i cellenin işte hüddamların daha güçlü, öbür alemden getirdiği güçlü ateşlerle bunları yakabilirler. Yakabilirler. Ama bu fiiliyatı işleyen kişi vebale girer değerli kardeşlerim. Dolayısıyla dünya ateşiyle bir cinni, mesela bir cinni yanardağın içine atsanız o orada hiçbir tesir etmez ona. Dünya ateşi cinnileri yakacak seviyede değildir değerli kardeşlerim. Şimdi diyeceksiniz ki insanoğlu topraktan yaratıldı ama bir taş işte insanın başına vursan, kemiğine vursan acıtıyor, kırıyor, hatta öldürüyor. Tabi dünya ateşindeki, dünyadaki nesne, ateş cinleri yakmıyor ama insanlara toprak, insana kaya tesir ediyor. Burada şu olay şu, insanın üzerinde daha bir güç var. Nedir o? İşte taş, kaya insan bedeninden daha büyük olduğu için ona o tesir ediyor. Aynı cins de olmuş olsa o ona tesir ediyor. Şöyle olabilirdi. Yani dünya ateşi çok güçlü olsaydı ateş ateşi, küçük ateş, büyük ateş, küçük ateşi yakardı, imha ederdi. Bu olabilirdi ama dünya ateşi cinnileri böyle bu seviyeye getirecek seviyede değil. Onun için o gökyüzünde, semadaki yanmalardan olması gerekir, ateşten olması gerekir. Onu da Allah Teala müsaade verirse olur. Yoksa olmaz değerli kardeşlerim. Şimdi buradaki ayet-i cellelerde şöyle bir şey var. Er-Razi tefsirinde El Hasanul Basri rahmetullahi aleyh, Hasanul Basri rahmetullahi aleyh burada sakıp kelimesine aydınlatan manasını vermiş. Aydınlatan. İbn Abbas radıyallahu anh Tarık suresinin 3. ayeti cellesinde tefsirde bu bir yıldızın adıdır diyor. Çünkü bu yıldız ışığı ile yedi kat semayı delip geçmektedir. Hem parlaklık manası hem de delme manası vermiş. Dolayısıyla bu ayeti celle parlaklık ve delme çoğunluk olarak bu şey verilmiş. Bazı tefsirlerde de nadiren de olsa yakma manası verilmiş. Tıbyan tefsirinde yakar diye mana verilmiş. Değerli kardeşlerim, yani binde bir de olsa yakma fiiliyatı Allah-u Teala aittir ama imtihan gereği Allah-u Teala müsaade verir. Bu müsaade vermesiyle yakması dünya ateşinden değil, Allah-u Teala'nın müsaadesiyle hüddamların, büyük hüddamların ateşiyle ve de semadan gelen ateşlerden yakılabilir. Bu yakmakta uygun değil zaten. Bu kolay bir hadise değil. Bazen şeytanın burada, cinnilerin burada oyunu da olabilir. Şöyle ki, yaktığını zanneder. Cinniler o an o alanı terk edebilir. Mesela bir ev düşünün. Bir evi dışarıdan çembere aldılar. Ateşten tehdit ediyorlar. Ateşten yakmak caiz değil. Ateşle tehdit ediyor. O tehdit edilen içerideki şahıs kaçabilir. Ya da orada sessiz kalabilir. Burada bir sakinlik meydana gelir. O kişi, işlemi yapan kişi, işte bak biz yaktık, evde, meskende veyahut da şahısta bir rahatlama oldu. Bu hile de olabilir. Cinnilerin hilesi de olmuş olabilir. Bunu çok iyi analiz etmek gerekir. İkincisi, diyelim ki kaçtılar. Tekrar gelme ihtimalleri olabilir. Çünkü cinnilerin aşireti var, akrabası var, ailesi var. Onlar da aynı insanlar gibi birinin yakınına bir zarar olduğunda diğer yakınları diğer düşmanlara ne yapıyor? Harekete geçiyor. Öcünü almaya çalışıyor. Dolayısıyla burada da böyle bir şey var. Yani kaçtı diyelim veyahut da yaktın diyelim. Allah Teala müsaade verdi, yaktın. Ama yine gelme ihtimalleri var. Yine gelebilirler. Dolayısıyla yakmak da çare değil, çözüm değil. Buradaki önemli olan konulardan özellikle insan buradan nasıl kurtulacak değerli kardeşlerim? Allah-u Teala'ya ibadet, taat, tevekkül, sığınma, kendisini daima hafızaya almak, hıfz etmek, Ayet-el Kürsi'yi okumak, Felak Nas okumak, bunları hatta biliyorsanız Bismillahirrahmanirrahim la yedurru ma'asmi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huve semil alim duası var. Bu duayı okuyabilir. Eûzü bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Bu duaları okuyabiliriz. Üzerimizde meshedebiliriz. Bütün başımızdan bütün bedeni sabah akşam meshedebiliriz. Korunma ayetleri, koruma dualarıdır. Böyle yaparak Allah-u Teala'ya tevekkül etmek, daima abdestli gezmek, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Öbür türlü her zaman herkes tehlike altında olabilir. İmtihan dünyasındayız. Allah-u Teala Zülcelal Hazretleri imtihandayız. Bazen bulaşabilirler. Onlar da bir nevi mikrop gibidir. İlla ki yani diyorlar büyünen gelir, şeyinden gelir. Büyünen de gelebilir. Büyü olmadan da gelebilir. Her insanda bunlar olabilir. Çünkü iç içe yaşıyoruz. Aynı alemde iç içeyiz. Arada bir perde var. İnsanoğlunun alemine gelebiliyorlar. Haram olmasıyla beraber gelme durumları da oluyor.
Bu da olunca da bir zaman sonra insanlara ne yapıyor? Sıkıntı vermeye başlıyor. Maalesef psikolojik sorunlar, hatta intihara kadar gidebiliyor. Allah Teala Zülcelal Hazretleri bu durumdan cümlemizi muhafaza buyursun. Özet olarak cinniler dünya ateşiyle yanmaz. Yanma fiili Allah Teala Zülcelal Hazretleri izin verirse olur. Bu da caiz değildir. Çünkü hiçbir mahlukatı ateşten azap edemezsiniz. Azap, yakma işi fiili ancak Allah Teala'ya aittir. Çünkü Malikül Mülk Zülcelal Hazretleri bütün mülkün sahibidir. Dilediğinde tasarruf sahibidir. Dolayısıyla burada herhangi bir şahıs işte ismini yazarak daire içine alarak bir takım fiil yapması uygun değildir. Yani bir yerden bir haceti, bir sıkıntıyı giderim derken diğer yerden başka bir sıkıntıya düşüyor. Dolayısıyla bu yapılan fiillerden sonra da o kişilerde düzelecek diye bir zaman düzelebilir, bir zaman sonra tekrar bulaşma durumları olma ihtimali de vardır. Onun için Allah-u Teala'ya sığınacağız. Allah-u Teala El-Hafız, Rabbimiz, El-Mani, Es-Settar, bu ismi şerifleri de çokça okuyacağız inşallah. Allah-u Teala'ya tevekkül ve ibadet. Artık başımıza da herhangi bir şey gelirse tevekkül, sabır, yapacak bir şey yok, imtihandayız. Her şey Allah-u Teala'nın kontrolündedir. Allah-u Teala iman ve amel, ihlas inşallah. Bunlara dikkat edeceğiz. Hepinizi Allah-u Teala'nın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.